Muhtemelen muhteşem harika bir uçuş gününe hoş geldiniz. Kanadımı kurdum. Ayaş'tayım. Ee, rüzgar çok değildi. Birazcık çok coşmadım yani gelirken ama şu anda fena değil. Daha rüzgarımız birazcık daha arttı. Ben de şimdi e, hemencik harnesimi kuşanacağım. Bu havayı kaçırmadan kalkış yapmak istiyorum. Hadi havada görüşürüz. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan takipçi olan iki arkadaşımız Bekir ve Murat burada. Onlar da izlemeye gelmişler. Ben uçamasam bile Ayaş bayağı eğlenceli bir yer. Bir sürü yamaç paraşütü kalkışı oluyor. Niye gelmiyorsunuz? Siz de gelsenize. Yelken bandı tutuyormuş gibi yapıyor ama havada termik var. Bayağı yüksekte bulutlar var. Yüksekte yamaççılar var. Hadi bakalım, hayırlısı. Şimdi arkadaşlar kanada bağlandım. Yani ben kalkışa hemen hemen hazır gibi. Fakat rüzgar öyle böyle durmadı. Yatıyorum. Evet. Bacak kolonlarım takılı. Yükseklik iyi. Kaskım takılı değil. Takayım bir saniye. Kaskı takmayı unutmuşuz. Kaskım takılı. Karabin askı kolonları düzgün mü? Tamam. Şimdi arkadaşlar e, bu kadar az rüzgarda normalde ben uçuşa gelmem. Yani biraz şöyle bir on beş kilometre rüzgar olması lazım meteorolojide. Ee, size içerik olsun diye biraz uğraşıyorum gerçekten. Ekstra efor sarf ediyorum. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve beğenip videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız süper olur. Bayağı bu iş böyle sizin desteğiniz olmadan olmaz yani. Kendi başıma olacak bir şey değil. O yüzden desteklerinizi bekliyorum lütfen. Haydi bismillah. Çok zor bir kalkıştı ya. Oh. Of ya, bu kadar zor bir kalkış görmedim ben hayatımda. Gördünüz mü arkadaşlar? Hayvanat bahçesi gibi koştum yemin ediyorum. Hadi bakalım. Bu taraftan mı esiyor ya? Sağdan dön.
Ne haber Ezo? Geliyor mu sesim? Kalkış biraz sıkıntı gibi geldi bana ama nasıl görünüyor oradan? Teşekkürler, sağ ol. seksen metre tırmandık arkadaşlar. Fermuar kapanmıyor, iyi mi? Neyse. Birazdan bakacağız. Daha emniyetli irtifalar çıkınca manyak bir termik var sağda ya. Rüzgar bayağı yana dönmüş ya. İlk defa bir tepede de çapraz rüzgar kalkmış olabilirim yani. Değil mi? Evet. Daha da güçlendik. Oha. Güzel. iki nokta yedi vari ortalamayla yükseliyorum arkadaşlar. Çok tatlı. Fakat yine ne hikmettir ki gitmek istediğim rotadan bu tarafa doğru esiyor rüzgar. <laughs> Dünkü gibi yani.
Bayağı yükseldi.
Evet, deniz seviyesinden bin beş yüz metredeyim. Sizin oradan da üç yüz elli metredeyim. Bayağı geri attı bizi yalnız rüzgar ha. Ne yapalım? Öne çıkalım arkadaşlar. Bu bölgede iniş alanı yok. Şöyle gidelim şu tarafa doğru. Sola doğru gidelim. Güzel. Harnesi de biraz rahatlattım. Hop. Termikten düştük. Harnesle uğraşınca termikten düştük, değil mi? İyi bastırıyor şu anda. Tekrar gidelim o buruna. Oha. Oha. Nasıl bir şeydi o ya? Burada bir şey var. Tanıdık bir şey. Aynı noktaya geri geldik ya. Taşıyacak mı bakalım? Taşımıyor oraya.
Şöyle gitsek ne olur? Şehrin üstüne doğru gitsek olabilir mi? Çok da çökmeden gidiyor gibiyiz. Bakalım şehrin üstü çalışıyor mu? Çok çöküyoruz ya. Hadi be çalış. Burada acaba mahallenin üstü çalışıyor mu diye deniyorum da. Bakalım inşallah çalışır. Evet ya, demin kazandığım irtifayı geri verdim hızlı bir şekilde. Hah, çalışıyor bura. Şöyle dönelim sağdan. Hadi.
Çalışıyor sanki orada Muhammed.
Vallahi bir hareketlilik var. İrtifa henüz alamadım ama minik minik bir şeyler var gibi. Burada böyle takılalım biz biraz. Çökmüyoruz en azından. Burada irtifa alabilirsem çok iyi olur. Biraz küçük bir termik. O yüzden daha küçük dönmeye çalışıyorum. Bir buluta çıkarsak çok güzel olacak arkadaşlar. Deminki termiği bırakmak zorunda kaldım çünkü geriye çok atıyordu tepenin gerisine. Bakalım buradan çıkabilirsek çok tatlı olacak. Dünkü gibi arkadaşlar minik minik tırmanıyoruz. Hatırlarsanız dün Mire'de böyle minik minik termiklerle baya güzel irtifaya çıkmıştık. Bu da şimdi bize bir elli metre kazandırdı yani burada dolaşmak. Burada rüzgar falan yok. Hiçbir yönden esmiyor rüzgar. Hadi be. Burada olmadı ya. Biraz şu tarafa gitsek olabilir mi? Yok ya, hadi. Çalışmadı. Yani ben inişe hazırlığımı yapayım. Boku yedik. Açılmıyor. Daha çok kötü oldu. Ah, çok kötü oldu ya. Harnesin içinde kaldım ya. Hay Allah ya. Esra, ben harnesten çıkamıyorum. Harnesten çıkamıyorum, haberin olsun.
Bu ne demek?
İnişte ayaklarımı açamayacağım demek. Ay Allah ya. Böyle bir şans yok ya.
Çok kötü oldu ya. Neyse. Çok kötü oldu ya. Neyse tamam, dikkat. Dikkatli bir şekilde. Evet. Oha. Hayır. Senin belanı vermesin annesi ya. Böyle bir şeyim var ya. Hay ya. Tamam. Tamam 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 tamam. Her şey kontrol altında. Oh. Tamam, ben emniyetle iniş yaptım Esra, tamamdır. Böyle bir kabus yok ya. Böyle bir kabus olamaz ya. Böyle bir harness olabilir mi ya? Hay sizin yapacağınız harness ben ya. Yok abi, böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar, fermuar fermuarı neyse çıkayım da öyle konuşuruz ya. Dünyanın en büyük salaklığı ya. Böyle bir salak bir şey olabilir mi ya? Senin yapacağın harness'i ben Ayros. Ya arkadaşlar böyle bir şeyim var ya. Abi şu fermuarın alt taraftan gelen kısmı. Alt taraftan gelen kısmını şu mekanizmayla çekiyoruz ve havada fermuarı kapatıyoruz değil mi? Ha, bu sıkıştı, buradan geri inmiyor aşağıya. Kaldım. Havada böyle harnesin içinde mahsur kaldım. E harnesin içinde ayaklar kaldı. Ben nasıl ineceğim? Kanadın stol hızı otuz kilometre. Nasıl ineceğim yani? Zaten koşarak zor iniyorsun kanatla. Alt tarafı yukarı doğru kanırttım, zorla çektim. Dizimle abandım, alt tarafı açtım. Fermuarın alt tarafı açılınca fermuar bıraktı kendini. O şekilde ayaklarım boşa çıktı. Yoksa böyle bir kanatla, performans kanatla göğüs üstü inmeye çalışacağım. Böyle bir arazi artık. Saçması. Gerçi yine çok iyi inemedim de stresten. Konsantrasyonum bozuldu ya.
Kanat çok güzel ama harnesi becerememişler yani. Böyle bir harness yok abi. Havada zaten kapatmakta çok zorlanıyorum. Her videoda görüyorsunuz. iki saat uğraşıyorum, onu aşağı bunu yukarı. Abi yani internette izliyorum videoları. Abi adam harnesi şöyle bir çekiyor, cart kapanıyor. Ya bu kadar zor bir şey mi abi harness yapmak ya? Vallahi çok sinirim bozuldu ya. Böyle bir stres ben yaşamadım yani. Neyse ben şu kanadı toplayayım. Sağda solda Dust Devil var bu arada. Uçuşup duruyor. Fena değildi ya. Aslında güzel irtifa falan çıktık. Bir şeyler yaptık. Şu bölgede uğraştım biraz o mahallenin üzerinde. Biraz orada irtifa alsaydık daha rahat olurdu da. Neyse hayırlısı bakalım arkadaşlar. Yani bu da böyle bir uçuş oldu ya. Çok stresli bir iniş olduğu için biraz sinirim bozuk. O yüzden rahatım yerinde değil. Zor bir kalkıştı. Zorlama bir kalkıştı. Yani az rüzgar vardı. Burada çünkü bugün meteoroloji çok fazla bir rüzgar göstermiyordu. İşte yedi sekiz kilometre falan. Öyle olunca tabii termikler rüzgarın yönünü çok değiştiriyor. Haliyle sıfır rüzgar oluyor bazen, arka rüzgar oluyor falan. Neyse bakalım hayırlısı. Bu da bir uçuş denemesiydi. Amacım bir seksen kilometre mesafe gitmekti. Yani kırk gidiş kırk dönüş. Ee, böyle bir <laughs> tecrübeyle sonlanmış oldu. Neyse demek ki bu harnesi ya değiştireceğiz ya fermuarı adam akıllı birine yaptıracağız. Böyle olmayacak. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben biraz sakinleşeyim, sonra kanadı toplayacağım, gideceğim. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Görüşürüz.